Evet, Ayaz Ethem Çiftliği. Gördüğünüz gibi kuzularımız ve yeni doğan ve telefonumuz şu anda çalıyor teksi. Tabii kapatıyoruz şu anda. Evet, yeni doğan kuzumuz da orada. Gördüğünüz gibi görebiliyorsunuz. Kuzularımız, koyunlarımız. Ben seni biraz arayacağım biraz. Canım. Yok, Burgaz'dayım, Burgaz'da. Tamam. Tavuklar. Geçelim şöyle. Cebimde yumurta var şu anda. İşte gördüğünüz gibi. Evet. Yeni doğan kuzumuzun yanına doğru bir gidelim bakalım. Evet, yeni doğan kuzumuza doğru gidiyoruz şu anda. Yeni doğan kuzumuz. Geçelim kuzumuza doğru. Hava çok güzel tabi bu esnada. Evet, kuzularımıza doğru geldik. Yavaş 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 yavaş. Evet, yeni doğan kuzumuz. Ne güzel de bakıyor değil mi? Koç. Adını koyacağım. Adı Ayaz Ethem. Oğlumun ismi. Ana koç orada. Tek erkek. Harem ağası.
Evet. Gördün
Şu bize doğru bakan boyasız.
He.
Yeni aldıklarım. Onlar.
Ali abi bir gün seni de getireceğim buraya. Ali Sun. Volkan Balcı bak siyah beyaz oldu bunlar. Siyah sana çekiyorum özellikle. Ve kırmızı.